Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşırı dengeleyici üç oynayacağız arkadaşlar. Oyuna girmesini bekleyelim. Start game diyoruz. Yani oyuna başlıyoruz. İkinci level. Ben bunu ilk kez oynadım arkadaşlar. Ee, ilk kez oynuyorum. İki level yaptım. Onlar da öğreticiydi. Ee, sizlerle birlikte ilk oynayışım. İlk deneyimim yani. Onu da size söyleyeyim yani. Böyle kötü oynuyorsun falan demeyin. Onu da söyleyeyim. Ondan söyledim bunu size bu arada. Evet şöyle şu. Oh, yanlış yaptım. Bir daha en başa al. Şöyle şuradan şöyle geçiyoruz. Buradan da böyle yavaş bir şekilde hop! Oh, son anda kurtardık. Şöyle şuraya doğru gidiyorum. Evet, burada biraz yavaşlayacağım. Çünkü düşme ihtimalim olabilir. Son anda kurtardım onu da. Evet, şöyle yavaşça da buraya. Evet, evet. Evet, evet, evet. Hadi son bir tane daha kalmıştı, onu da yaptık. Şimdi buraya hızlı bir şekilde gidiyorum ama yapamıyorum maalesef. Bir kez daha hızlı bir şekilde gidiyorum ama yapıyorum maalesef. Hoppa, son anda kurtardık. Son anda, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Son anda kurtardık. Evet, devam edelim. Hoppa, son anda olduk. Şöyle teleferik gelecek. Teleferiğin gelmesini bekledik, atladık. Evet, yavaş bir şekilde. Şöyle doğru. Şöyle yavaş bir şekilde gidiyoruz. Evet, evet. Yavaş, sakin ol. Sakin. Sakin. Hoppa, aldık. Evet, yeşil butonu niye alamıyorum onu da bilmiyorum bu arada. Evet, yeşil buton için geriye aldık. Devam. Evet, şöyle devam. Hoppa, kurtar. Kurtardık. Evet, kurtardık. Kendimizi kurtardık böyle yavaş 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 bir şekilde. Ah, attı be, be. Evet. Oraya bir kez daha giderken kalp kalmadı galiba. Yok. Bu kalpsiz.
Şöyle. Devam edelim. Hop. Sonunda yine kurtardık. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya geçemeyiz. Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim. Direkt şuradan. Ah, gidemiyorum. Ama gittik. Şuraya gideceğiz. Yavaş yavaş yavaş. Şuradan yavaşça bir şekilde. Evet, yavaş yavaş, sakin. Sakin. Dönmesini bekle. Git. Oh, attık. Kendimizi attık. Oh, son anda. Yemin ederim son anda kurtardım. Next level. Level üç. Oynayalım. Çık. Of. Deldi ya. Delmiş gibi deldi bizi. Level üç biraz zor gibi geldi bana. Hop. Dokundan bitiriyor ya. Dokundan. Dokundan öldün. Oh. Evet, geçtik. Oh, son anda kurtardım. Vallahi yeminle son anda kurtardım. Yemin ediyorum son anda kurtardım. Burada da son anda kurtarmadık. Aa, atlamayı unuttum. Atlamayı unutmadım bu sefer. Oha. Bunu hiç görmedim abi. Git. Dur. Git. Ah. Son bir kalp kaldı. Hop. Git. Abi. Game over. Please wait. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Hop. Yanlışlıkla düşürdük aslında. Şurada bekleyelim. Gel atla. Hop, son anda. Ops. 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 Bak yine ikinciye, yine ikinciye ya. Hep ikinciye ya. Şurada bir tane bekle, git. Evet. Aldık. Son anda aldık. Evet, yavaş yavaş. Dur.
Durma. Dur. Devam et. Hop, yavaş. Yavaş. Yavaş bir şekilde. Evet, devam edelim. Evet, burada ne var? Burada bir şey var. Hayır, tamam, buraya burada bir alakası yok ama anladım. Tamam. Nasıl bir şey olduğunu anladım. Git. Hoppa, son atladık. Devam et. Devam, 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 devam. Şöyle. Devam, devam, devam. Devam. Şurada biraz yavaşlama görürsek iyi olur. Evet, evet. Ay! Her şey burada bitti ya. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Şurada biraz yavaşlayalım. Evet, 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 evet. Bas. Şimdi böyle gidelim. Çık. Şimdi böyle gideceğimiz için böyle bir de şöyle gideceğiz. Onu da gördüm. Evet, hayır. Dur lan. Heh, tamam. Yavaş, yavaş. Allah. Onu o lazımlıysa yukarıda bittik. Onu bu arada söyleyeyim. Lazımlıysa bittik. Tamam, lazım değilmiş. Onun alakası bile yokmuş oyunla. Oyunla bir alakası var ama hani şey olarak diyorum, benimle bir alakası yok. Hoppa, güzel bir şekilde kurtardım. Oradan hemen atlayamayalım. Şöyle bekleyelim, kendimize bir yatalım. Biraz da mola vermiş olduk. Evet. Hala bu arada üçüncü leveldeyiz. Hala bitmedi. Evet arkadaşlar, leveli bitirmişken bir dahaki videomuzu bir dahaki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Ben kaçar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.